Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette alışık olduğumuz gibi Kardeşlerim önde, hız kesmeden başlayacak olursa kopuk reytingleri görüldüğü gibi dizi 2.98 total, 1.91 AB, 2.73 reyting ABC 1'de elde etmiş. Önceki haftaya göre inişler çıkışlar yaşamış. Beklenen artış da gelmemiş. Aslında dizi heyecanlı ilerliyordu ama istenen artışı yaşamadığını görüyoruz. Bu aşamadan sonra da artış zor gibi. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz diziden. Kardeşlerim reytinglerde görüldüğü gibi Kardeşlerim 5.85 reytingle totalde 3. sırada yer alırken diğer gruplarda 2.85 ve 3.36 oran elde etmiş. Tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından bu sezon genel olarak böyle 5.86 bantları arasında gidip geldi. Klasik oranlarını elde etmeye devam ediyor. Gönül Dağı reytinglerde görüldüğü gibi dizi geçtiğimiz hafta büyük düşüşler yaşamıştı. Bu hafta ise toparladığını görüyoruz reytinglerini. 9.22 total, 7.39 AB, 9.04 reyting ABC 1'de elde etmiş. Tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. Zaten alışık olduğumuz bir sonuç, cumartesi günü reytinglerinde çok fazla değişkenliğin olmadığını söyleyebiliriz. Survivor ise tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. ABC 1'de yine 7 bandını geçtiğini görüyoruz. Geçtiğimiz haftaya yakın oranlar dizi açısı program açısından iyi oranlara gelmeye devam ediyor. Diğer dizi programların reytinglere gelince yorumlarda paylaşacağım. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.